Başka bir Mehmet sormuş. Sadece merak ettiğim ve ilgimi çeken bir konu olduğu için sitenizi inceliyorum. Sizce doğru yerde miyim? Arkadaşlar, doğru yerde olup olmadığınızı siz tayin etmelisiniz. Ben hiçbir zaman bir öğrenciye burası senin için doğru yer, elbette burası doğru ve nasıl yanlış olabilir ki vesaire falan diyecek halimiz yok. Uygun da değil. Hiç kimseye öyle bir şey söylemek. İnsan ikna edilmez. Kişi kendi kalbine göre gitmeli. O yüzden ilk etapta kişinin çalışması rahat ettiriyor mu hissi? Yani kalbi rahat mı? Hep söylüyorum bunu, önemli bir şey. Niye başlangıçta içinizin rahat etmesi, iyi bir yerdeyim, doğru şeyleri öğreniyorum, hayatı öğreniyorum ve buradan nasıl gerçek bir manevi hayatı inşa edeceğimi öğreniyorum vesaire. Eğer bu tür şeyler sorularınıza cevap bulduğunuz hissiyatı var ise bu olması gereken şey. Çünkü Yaradan biz alma arzusu olduğumuz için Yaradan gelir gelmez bize kötü bir hissiyat vermez. Tam tersine bizi ne yapmak istiyor? Balık tutmak gibi, tamam, bize bir yem atıyor. Aa, burada ne güzel şeyler varmış. Ondan sonra ne yapıyor? Biz takılıyoruz o oltaya. Yem çok harika. Her şey çok güzel. O bizi yavaş yavaş çekiyor. Biz çekildiğimizin farkında değiliz. O yüzden bir önceki arkadaş diyor ki diğer arzularımı kaybediyorum. Ama pek öyle de böyle biraz da lay lay lom. O yüzden Yaradan bizi çekiyor. <laughs> Şimdi bu çekiş hoş bir çekiş. Daha yakalandığımızın, neye yakalandığımızın farkında değiliz. <laughs> O yüzden ama <laughs> kişi ondan sonra çalışmaya başlar. Çalışmaya başladıktan sonra ne olur <laughs> orasını göreceğiz. Okay. Bana sorarsanız Kabala ilmi harika bir çalışma. 17 yıldır içindeyim. Ve bir faydasını görmeseydim ve gerçek anlamıyla kişiye hayatı ifşa ettiğini görmeseydim bunca yıl kalmazdım. Benim de sizler gibi sağlıklı bir egom vardı. Hoşuma giden şeyler bunlar, gitmeyenler geç. Ama bazı şeyler var ki ilerledikçe hoşluktan ziyade gerçeği tercih etmek isteyeceksiniz. Yani kendimi hoş hissediyorum değil ama gerçek ne? Ve onun tadı başka bir şey. O yüzden kalırsanız ne demek istediğimi ileride anlarsınız. Ama herkes gün be gün kendisini yoklamalı. Doğru bir çalışmada mıyım, değil miyim? 10 yıl kalıp ayrılan insan da biliyorum. 5 ay sonra ayrılanı da biliyorum. 5 dakika sonra ayrılanı da biliyorum. Var öyle.
Maneviyatta çünkü Yaradan da kişiye baskı yapmaz. Ve adam sürekli kendi kendine baskı yapmalı. Maneviyatta özgür seçim o. Ben kendime baskı yapacağım. O yüzden ne hocanızdan baskı bekleyin ne de Yaradan'dan. Yaradan işini kişiyi getirmekle bitirdi. Size onu söyleyeyim. Ve bu da önemli bir şey. Çünkü bazı arkadaşlar çalıştıkça sanıyorlar ki Yaradan bana ekstradan bir şey yapacak. Yaradan size ekstradan hiçbir şey yapmayacak. Yaradan yaptığını yaptı. Kişiyi getirdi. Bundan sonra kişi kendini inşa etmeli. Anne ve babalarımızın da bizi okutması gibi. Ne diyorlar? Aa, ben seni okuttum. <laughs> Bundan sonra kendine iyi bak. Ve bu çok doğru bir yaklaşım. Öteki türlü çocuk sürekli nasıl olsa B planında anne baba var demeye başlar. Öteki türlü hep biliyor ki bunu ben halletmem lazım. Başımın çaresine bakmam lazım. Ve bir taraftan baskı var. Bir taraftan kendisine yaptığı baskı var. Ve o şekilde başarıya adım adım gidişi var. O yüzden Yaradan kişiyi getirmekle yaptığını yapıyor. Gerisi kişinin özgür seçimiyle ilgili. Hı? O yüzden bu da önemli bir soru. Çünkü kimse de hocasından, başka dostlarından vesaire kalmak için bir ikna edici bir şey beklememeli. Bu çok yanlış bir şey. Ve bu kişiyi aynı zamanda bana sorarsanız çok küçük küçük düşüren bir şey. Sanki o ne yaptığını bilmiyor ve biz şimdi ikna etmek zorundayız. Yani o arkadaşı da küçümsemek gibi bir şey. Evet, duygusal anlar yaşıyoruz. O zaman dostlar elbette yardımımıza geliyor, koşuyor. Ama bir kişi karar verdiyse, yok abi ben bunu çalışmayacağım, gidiyorum, selametle diyeceksiniz. Ve gidene yol var diyeceğiz. Oldu. O yüzden kişi hep kendisi tartmalı, doğru yerde miyim diye. Bilgen sormuş. Mutlu Hocam, Tora, Talmud, Zohar kitapları hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz? Bunlar hepsi kabalistik yazılar, çalıştığımız kitaplar. Tora ışık demek. Hazreti Musa'nın 5 kitabından bahsetmiyoruz. Tora ışık ve manuel kılavuz kelimelerinden gelir. O yüzden Tora, Teura şey demek, ışık demek, aydınlatma demek hatta. Tamam mı? Aydınlatma mağazalarında <laughs> görebilirsiniz o kelimeyi, Teura diye. Kutsal bir kelime değil, aydınlatma demek. Hora da manuel demek, kullanım kılavuzu gibi. Tora yani bir kullanım kılavuzu. Kitabı doğru kullanırsam aydınlanırım. O şekilde. O yüzden Tora demek o. O yüzden Musa'nın 5 kitabı da Tora ama o kitabı çalışmıyoruz. Bizim Tora'mız, yani bizim manevi çalışmamız diyelim. Çünkü manevi çalışmanın metodolojisine Tora denilir. Bizim Tora'mız Akiva'dan geliyor.
Akiva 2000 yıl önce yaşayan en baba kabalisti, en büyük kabalisti ve onun öğrettiği şey insan sevgisiydi. Ama o özel bir adam çünkü insanoğlunun yeni girdiği dönem ile başlıyor Akiva. O yüzden dinler de ondan sonra başladı. Hepsi ondan sonra. O yüzden Akiva sanki bizim neslimizle bizi bir önceki 2000 yıllık dönemden ayıran o son kabalist diyebiliriz. O yüzden bizim tüm Tora'mız Akiva'dan. Dost sevgisi, insan sevgisi ve oradan Yaradan sevgisi konusu. Ayrıca Zohar kitabının Türkçe çevirisi var mı? Arkadaşlar, Türkçe olan her şey sitede var. Oraya bakmanız lazım. Ve o kitapların hiçbirini dönemleri bitirmeden burada çalışmayacağız. O yüzden önce temelleri oturtacağız. Daha süt içemiyoruz. Süt içemiyorken önünüze biftek koyacak halimiz yok. Önce her şeyin temelini oturtacağız. Ondan sonra çalışacağız o tür kitapları. Barış sormuş.